Yengemle birlikte birbirinize girerek beni burada, benim bütün sülalem izliyor, bütün arkadaşlarım. Yani herkes...
Sen yengene söz geçiremiyorsun.
Aynen, aynen.
Gelmişsin bana burada sen senin yüzünden diyorsun.
Aynen. Aynen. Sen kahkahanı at, at. Ondan sonra Çağrı kötü, aynen.
Yine atarım. Yine atarım.
Aynen.
Mutluyum, mutluluğumu yaşıyorum.
Yok.
Yine kahkaha atarım.
İşte atamazsın. Çünkü burada herkes beni izlerken sen burada bunları yapamazsın Başak.
Yine düşsün, yine gülerim. Gayet de komik düştü. Yaparım, yaparım, yaptım.
Burada bak işte yaptın, ne oldu şimdi de gidersin. Hep beraber elimizi pırımızı pırtımızı toplayıp gidelim.
Ay evet hadi.
Daha fazla burada kalmak istemiyorum. Çünkü hani burada kaldım her saniye çünkü benim için eksi yazıyor.
Ben de istemiyorum, gidelim. Ben senin yengenle falan yarışmak istemiyorum zaten. Çok söz geçirebilseydin gelirdi burada olurdu, yanımızda olurdu.
Yok zaten yengeme söz geçirmeme bir gerek yok. Ben sürekli aranızda köprü olmaktan çok sıkıldım artık sizin.
Tamam o zaman tercihini yap.
İşte tercihini yap diye bir şey değil bu.
Tercihini yapacaksın o zaman.
Hayır yani yengemle kendi aranda mı tercih yaptırıyorsun?
Yap tercihini. Evet.
Yani bence biraz daha olgunca yaklaşırsan sevinirim.
Evet. Gayet olgunca.
Çünkü
İnsanlar küsebilir, konuşmayı kesebilir, her şey olabilir.
tamam ama burada biz farklı bir şeyin içine giriştik ya. Bir yarışmanın içindeyiz ve bir şeyler yapıyoruz, yemekler yapıyoruz. Yani birinci olmaya çalışıyoruz. Son hafta kalmış. Zaten çok geç girmişiz.
Eğer yengen aynı şekilde devam etseydi burada olmaya zaten yarışmaya da devam ediyor olurduk.
Yok. Yok Başak. Eğer yengenle alakalı değil.
Birinci de olurduk, merak etme.
Sizin aranızdaki uyumsuzluktan kaynaklı bunların hepsini yaşıyorum.
Sen benimle ilişkine neden yengeni sokup duruyorsun durmadan?
Ben...
Sen arkada yengenin bana neler yaşattığını biliyor musun?
Neler yaşatıyor Başak?
Sen hiçbir şey görmüyorsun ki. Senin yanında bana ayrı davranıyor, arkada ayrı davranıyor.
Ne yaşatıyor?
Yani ne yaşatıyor anlat.
Başak ne yaptı?
Yapmadığı şey kalmıyor. Sürekli yok işte bizim ailemize uymak için şunu yapmalısın, bunu yapmalısın.
Başak.
Efendim?
Canım benim neler yaşatıyor derken kadına sen burada neler yaşattın asıl? Ne o öyle?
Allah aşkına ben ne yaptım ya?
Allah razı olsun Medine abla.
Ben ne yaptım ya?
Aynısını Çağrı'ya da yapıyorsun. Kızım bu ne havalar, bu ne egolar? Kadın senin için uğraşıyor, yeğeni için uğraşıyor. Senin havaların 1 milyon kızım. Çağrı olmaz oğlum, bundan da olmaz.
Aa.
Yol yakınken sen kendi yoluna bak oğlum.
Aa!
Başakcığım ben buna eminim ki Çağrı seni ilk tanıdığında sen böyle bir insan değildin.
Değildi Medine abla, değildi.
Bak
Değildi.
Peki ne olacak
biliyorum çünkü belli.
Değildi abla, değildi.
şimdi?
Nasıldım?
Ne olacak şimdi?
Değişti. Vallahi inanın hiçbir şey bilmiyorum Derya Hanım. Kafam o kadar bir karışık ki yani. Yani bilmiyorum şu son bir haftadır neler yaşıyorum. Yani evden çıkamıyorum ya. Ya düşünüyorum ne yapacağım. Başak'la nasıl gidiyor? İşte yengem bir yandan beni darlıyor.
Ne yapacağız bu durumda?
Vallahi Derya Hanım, yani biz sizin için geldik aslında buraya. Yoksa benim buraya gelmek gibi hiçbir niyetim yoktu. Daha fazla dedim yani rezil olmayalım. Başak çünkü dili çok sivri.
Çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ben de.
Ben Başak'ı alıp çıkmak istiyorum eğer müsaadeniz varsa.
60 bileziğe veda ediyorsunuz.
Yani Kendinize çok iyi bakın.
Beni beklemeyecek misin?
Aa gidiyor bu.
Konuşuyoruz.
Yani daha neyi bekleyeyim Başak?
Bayağı.
Almadan mı gidiyorsun beni?
Ne almadan mı gideyim yani?
Tamam git.
Elinden tutup çıkacaktın ya.
Git. Hayır ben de istemiyorum.
Ya ben şöyle söyleyeceğim.
Teşekkürler. Hayır hiçbir şey söyleme ben.
Ben seni bekleyerek
Teşekkür ederim herkese.
Üstüme iyilik sağlık ya gerçekten. Böyle bir çıkışı daha önce hiç görmedim burada. Allah! Diyorum ben size. Sezon şampiyonluğu için yarışıyoruz. Herkes çok gergin. Herkes 60 bileziği istiyor. Kimisi de ben şampiyon olmak istiyorum diyor ve burada gerçekten yarışmak çok zor.
Elim ayağıma dolaşıyor.
Peki Beyhan ve Okan'a ne oldu?
Şoklar içerisindeyim bugün Derya Hanım.
Şimdi bize bir video mesajları var. Buyurun onu izliyoruz.
Herkese merhabalar. Çok severek yarıştığımız yarışmada şu anda görüldüğü üzere yokuz. Bunun nedeni de kirazlarımız başladı. Ve Derya ablanın da kirazı var.
O yüzden Okan'ın da aklını çeldi.
Ya tabii ki şimdi kendi işimizin başında olmamız gerektiğini düşündük. Çok çok severek yarıştığımız yarışmadan çekilmek durumunda kaldık.
Ya ben çok istiyordum. Her zaman da söyledim. Sezonun sonuna kadar gidip şampiyonluğa kadar yürümek istiyordum. Nasip değilmiş, nasip buraya kadarmış ama hiçbir şey belli olmaz. Belki Okan'ın aklını bir anda çelerim, belki gelirim oradaki kızlar çok çok rahatlığa erişmesin. Şu anlık diyeceğim tek bir şey varsa hak eden kazansın diyorum. Yine de fazla fazla sevinmesinler, beklemede kalsınlar.
Yani ne diyeyim, bu vedayı tebessümle karşılıyorum. Elbette üzüldüm ama bağ bahçeyi de öyle bırakmak olmaz, değil mi?
Vallahi kirazları 60 bilezik gitti.
Ay giden gidene vallahi içime böyle su serpiliyor. Ben çok mutlu oluyorum. Hepsi gitsin.
Şimdi yarışmaya başlamak için rakiplerinizi buraya davet etmek istiyorum. Hazır mısınız? İlk masa Beyhan ve Okan'ın yerine geliyor. Karşınızda Hazal ve Berat ve Zeynep abla, hoş geldiniz. Buyurun mutfağınıza.
Merhaba.
Hazal'cığım, Berat hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Evli misiniz, nişanlı mısınız?
10 yıllık evliyiz.
Evliyiz.
Çocuk var mı?
2 tane.
Mutfaklarınız nasıl?
Güzel. <laughs> Fena değil.
Girdiği sürece güzel.
Altın seviyor musunuz?
Çok severim ama yok.
Ay, altını kim sevmez, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Daha sonra sizleri yakından tanımaya devam edeceğiz. Şimdi sol yanıma kim geliyor? Hazır mısınız buna?
Evet.
Bekliyoruz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Siz onları çok iyi tanıyorsunuz.
Ay gönül değildir inşallah vallahi kalpten.
Evet, onlar çok iddialı. Onlar buraya yeni gelmedi, geri geldi. Hırslılar, yetenekliler, gençler.
Biz de genciz.
Allah'ım.
Ve bu duruma en çok Ziya ve Ebru sevinecek.
Gençler gelsin.
Ay düşündüm değil.
Sıkı tutunun.
Hissettiğim bir şey mi acaba?
Hazır mısınız buna? Karşınızda yeniden Mehmet ve Cansu.
Ay iyi iyi, bunlar bir şey yapamıyor zaten.
Ve tabii ki de Hüsniye ablacığım. Siz buyurun mutfağınıza geçin. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Aranızdaki sıkıntıları çözdünüz mü? Sorunları çözdünüz mü?
Çözdük de geldik buraya.
İyi, yüzünüz gülüyor. Evet. Medine abla, sen de sevindin mi?
Tabii ki Derya Hanım, sevinmez olur muyum? Dünürümü görmek özellikle.
Ay o kadar sevindin ki belli yani, belli.
Ben de Medine'yi yalnız bırakmak istemedim. O yüzden koşa koşa geldim.
Ne iyi yaptın. E peki o zaman buyur geç dünürünün yanına. Zeynep ablacığım seni de buyur locaya alayım. Biz artık yavaş yavaş yemeklerimize başlayalım. Yemeklere başlamadan önce kutumuz var. Bugün kutu sırası Cansu ve Mehmet'te. Kutuyu alalım. Mehmet getirsene bir zahmet. Evet, gelir gelmez size teklif ediyorum. Kutuyu istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
İstiyoruz.
Evet, istiyoruz.
Gelir gelmez isteyelim biz de.
Aynen.
Neyle karşılaşacağız bakalım.
Riski seviyorlar, evet. Bir sonraki aşama bence daha zor. Çünkü inanılmaz sürprizler çıkıyor buradan. İyisiyle kötüsüyle. Hangisi olsun?
Maviyi seç, maviyi.
Ne olsun?
Turuncu.
Mavi.
Kırmızı. İkizim bana güven, kırmızı.
Kırmızı.
Evet, ben kırmızı seçmek istiyorum. Hiç seçmedik onu galiba yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bu sefer kırmızı olsun.
Kırmızı mı olsun?
Evet.
Kırmızı seçelim biz.
Haydi bakalım, alın kırmızı zarfınızı. Bunları şimdilik buraya tekrar geri koyuyorum. Şimdi bu kırmızı zarfın karşılığında tatlınızın şekerini alıyorum.
Şeker olur mu ya?
Süper.
Dil ya.
Bakalım şekersiz tatlıyı nasıl yapacaksınız?
Parmağımı katarım.
Ve buradan çıkan sürpriz buna değecek mi?
İnşallah değer.
İnşallah diyorum.